Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen sorular köşesinde bir ısı sıcaklık sorusu var. Bakın bize ne demiş? Eksi 5 santigrat derecede aynı kalınlıktaki yüzey alanları farklı buz kütleleri güneş ışığı altına konuluyor. Buzların sadece güneş ışığından enerji aldıkları kabul edildiğine göre 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Bakın burada bir şeye dikkat edeceğiz. Kalınlıkları aynı bakın. Ve buradaki buzun sıcaklığı da eksi 5 santigrat derece. Bunun sıcaklığı da eksi 5 santigrat derece. Ve aynı şartlarda güneş ışığı altına konulmuş mu arkadaşlar? Konulmuş. Ama bir şeye dikkat ederseniz bunun yüzey alanı 4S, bunun yüzey alanı S. Mesela diyelim ki güneş ışığı altında buna 1, 2, 3, 4 tane ışın gelsin. O zaman buraya da 1, 2, 3, 4 tane gelir. Ve buraya da 1, 2, 3, 4 tane gelir. Aynısı gibi 4 tane buraya da gelir. 4 tane buraya da gelir. Neden? Çünkü şekil 1 ve şekil 2 aynı ortamda. 4 tane güneş ışığının geldiği ısı miktarına Q dersem o zaman buna düşen ısı miktarı ne olur? 4Q olur. Peki o halde Q kime eşittir? M, C, delta T sıcaklık değişimine. Değil mi? Peki ikincisine baktığım zaman ikincisindeki bakın aldığı ısı enerjisi miktarı 4Q'dur. Kütlesi de ne oldu? 4 tane M oldu. Bakın 4S demiş. Peki buna biz neden M dedik? Taban alanı çarpı yükseklik çarpı yoğunluk ya. O zaman bu M ise bu da ne olur? 4M olur. 4M. C buz aynı bakın. Buradaki buz da aynı. Sıcaklık değişimi 1, sıcaklık değişimi 2. Peki biz bunları oranladığımız zaman bak şunlar birbirlerini götürdü ya. Demek ki buradan çıkan sonuç ne çıkıyor? Delta T1 sıcaklık değişimleri delta T2'ye eşit. Ha, o zaman nedir? Delta T1 ne demek? Son sıcaklık eksi ilk sıcaklık. Peki son sıcaklık 0, ilk sıcaklık da nedir arkadaşlar? Eksi 5. Demek ki 5'lik bir sıcaklık değişimi var. Ha, o zaman ne diyebiliriz bunların? Aynı sürede 0 santigrat dereceye ulaşırlar ifadesi nedir arkadaşlar? Doğrudur. Birinci ifade doğru. İki de eşit sürede eşit enerji alırlar demiş. Bakın eşit sürede eşit enerji alırlar. Hayır. Bakın bu T sürede Q kadarlık güneş enerjisi alırsa bu T sürede 1, 2, 3, 4 Q kadarlık güneş enerjisini alır. O halde ikinci öncül nedir? Yanlıştır. 3. Bir nolu buz parçası daha önce erime sıcaklığına ulaşır demiş. Hayır. Neden? Çünkü delta T sıcaklık değişimleri aynı ise aynı sürede bunlar erime sıcaklığı olan 0 santigrat dereceye ulaşır. O halde bizim doğru cevabımız A seçeneğidir.